Dünyadaki ilginç gerçekler videoma hoş geldiniz. Gelin dünyadaki ilginç gerçekleri öğrenelim. Bir Japon kadın ortalama 84 yıl, bir Botswanalı kadın sadece 39 yıl yaşıyor. Dünyadaki obez nüfusu üçte biri gelişmekte olan ülkelerde yaşıyor. ABD ve İngiltere gelişmiş ülkeler arasında en yüksek erken hamilelik oranına sahip. Çin'de 44 milyon kadın kayıp. Brezilya'daki Avon kadınlarının sayısı asker sayısından fazla. 2002'de idamların %81'i ABD, Çin ve İran'da gerçekleşti. İngiliz süpermarketleri müşterileri hakkında hükümetten daha fazla bilgiye sahip. Avrupa Birliği'ndeki her inek için verilen günlük 2,5 dolarlık sübvansiyon Afrika'nın %75'inin günlük geçiminden daha fazla. 70'in üzerindeki ülkede aynı cinsten iki kişinin evlenmesi yasak. 9'unda ise ölüm. Dünya nüfusunun 5'te biri günlük 1 doların da altında gelirle yaşıyor. Rusya'da yılda 12.000 üzerinde kadın aile içi şiddet sonucu hayatını kaybediyor. Bir yılda 13,2 milyon Amerikalı estetik ameliyatı yaptırdı. Kara mayınları nedeniyle saatte bir insan ölüyor ve sakat kalıyor. Hindistan'da 44 milyon çocuk işçi var. Sanayileşmiş ülkelerde insanların günde 6-7 kilo katkı maddesi yiyor. Dünyanın en çok kazanan sporcusu golfçu Tiger Woods. Yılda 78 milyon dolar, yani saniyede 148.
Videolarımdan haberdar olabilmek için aşağıdaki abone olun butonuna tıklayıp kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve videolarımı beğenip paylaşarak bana destekte bulunabilirsiniz.